Kaynaştırmaya çalıştık. Okulumuz adına güzel işler yaptık. Bir sınıfımız kendi çabası ve gayretiyle isminden söz ettiren, herkesin beğenisini kazanan iki sayı dergi çıkardı. Bir öğretmenimizin üstün gayretini birkaç branş öğretmenimizin desteğiyle Türkiye çapında TÜBİTAK çalışmalarında okulumuz ilk yüze girdi. Yine Değerler Eğitimi projesine okulumuzda bizzat katılmıştır. Öğretmenlerimiz hala nedenini anlamış değilim. Gerekli desteği bir türlü vermediler. Buna rağmen seçilen komisyonun içinden birkaç arkadaşlarımızın özel çabaları ile birçok etkinlik yapılmıştır. Dereceye girmedik ama bayrağı aldık. En önemlisi değerler eğitiminin ortaokullar arası Değerler Eğitimi Kongresi düzenlenmesi düşüncesi fikir bazında okulumuzdan çıkmıştır. İlk Ulusal Değerler Eğitimi Çocuk Kongresi düzenlendi. otuz üç vilayetten katılım oldu. O zaman anladım ki ne kadar büyük bir iş yapmışız. Kendilerini kutluyorum. Mehmetçik Ortaokulu bu düzenleme kuruluna adını yazdırmıştır. Yine e, İngilizce öğretmenimiz Murat Bey'in bir projesi var, Avrupa projesi. iki bin on dört iki bin on beş yılı devam etmektedir. yedi tane ülkenin yedincisi biziz, altı tane ülke okulumuza geldi Eylül ayında. Onları biz karşıladık. E, gerekli ev sahipliğini en iyi bir şekilde Türk adet, örf, gelenek ve göreneklerine göre yaptık. Sonra bizim e, ülkelere gitmemiz başladı. Polonya'ya gidildi değil mi? Polonya'ya son olarak da iki e, öğretmen arkadaşımız ve iki idareci olarak e, bizler gittik. Macaristan ve Romanya'ya. Çok güzel anılarımız oldu. Bu proje e, iki bin on beş yılında da devam edecek ve tamamlanacak. E, katkılarından dolayı bu projede görev alanları da tebrik ediyorum. Ve bize çok güzel e, anılar yaşattılar. Yalnız e, on güne yakın dış ülkelerde kaldık. Gördüklerimi çok kısa iki cümleyle ifade etmek istiyorum. Birincisi, okul geçitleri, öğrenci geçitleri var.
Hiçbir vatandaş, hiçbir öğrenci, hiçbir araç kullanan bunları e, ihmal şey yapmıyor, ihlal etmiyor. Yani Pehlivanoğlu'nun orada ise geçit şu anda bizim karşıdaki simit kafenin önünde ise tek edip oradan geçiyor. Hiçbir zaman yola kimse atlamıyor. Yola atlasa bile e, şoför de buna riayet ediyor. Yine eyaletleri gezdik. En yüksek İl Milli Eğitim Müdürlerinin odalarına girdik. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Müdürün masasının arkasında haç resmi, önünde Hazreti İsa'yı çarmıha germişler. O şekilde kendi kendime düşündüm. Biz batıl deriz ama insanlar kendi dinlerine bizlerden daha çok sahip çıkıyorlar. Bunu da ülkeme dönünce e, kendi kendime karar verdim. Bu memleketin bayrağına daha çok e, sahip çıkmamız gerektiğini, dinimize de daha çok sahip çıkmamız gerektiğini orada ben kendi gözlerimle gördüm ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine birinci ve ikinci TEOG sınavlarında ikişer öğrencimiz beş yüz tam puan alarak Türkiye birincileri olmuştur. Sporda, görsel sanatlarda, şiir gibi yarışmalarda çeşitli dereceler olmuştur. Emeği geçenleri tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlarım, çocuklarımıza adil ve kardeşçe bir dünya bırakmanın sorumluluğunu taşımalı. Ailevi ve ferdi eğitimde akıldaki ilkeleri merkeze almalıyız. Toplumda çocuklar bir şekilde taciz edilip öldürülüyorsa, onurlu ve geleceğe ışık tutacak sağlıklı neslin yetişmesini asla bekleyemeyiz. Ekranlara bir türlü bakamıyoruz. Çocuklarımızın hangi okulu, hangi mesleği tercih edecekleri konusunda gerekli hassasiyeti gösteriyoruz ama iyi bir insan, iyi bir yurttaş olması konusunda hassas davranmıyoruz. Toplumumuzda geçmişiyle bağlarını tamamen koparmayan kimseler, ellerinde torbaları ile yürüyen yaşlıya yardımcı olur, otobüste büyüklere yer verir, karşılaştığı insanlara selam verir, haksızlığa uğrayanların yanında yer alır. Çocukların aileden aldığı eğitim önemlidir. Ergenlik dönemine kadar bir sorun görünmüyor. Fakat ergenlik döneminde aile değil de arkadaş çevresine önem veriliyor.
Onlarla vakit geçirmek, onların normlarını dikkate almak istiyor. Bir de dış tehlike var ki çocuklarımıza sevgiyle yaklaşamamak, özenti bir şekilde topluma kendisini kabul ettirmeyi hayal ediyor. Bizler onlara yol göstereceğiz, onları uyaracağız. Öğretmen olarak görev ve sorumluluğumuz çok ağır, yüklendiğimiz misyon çok önemli. Değerli arkadaşlarım, öğrencilerin şu anda her yaptıkları hoş karşılanıyor. Sigara içmeleri, kişisel haklarını iyi biliyorlar. Acaba neden ders dinlemeyi, çalışmayı, çöp kutusunu kullanmayı, aldığı görevi yerine getirmeyi, sorumluluklarını bilmiyorlar. Öğrenci merkezli eğitim anlayışını öğretmenlere saygısızlık yapmak olarak anlıyorlar. Tabii ki öğretmenlerimiz öğrencilerin karşısında hepimiz bazen aciz kalıyoruz. Disiplini elden bırakmamalıyız. Disiplin baskı aracı olmamalı. Sadece eğitim ortamını oluşturmak ve olumsuzlukları engellemek olarak kabul edilmelidir. Size bir anekdotla konuşmalarıma son vereceğim. Yaşlı adam karısının kalbinde şiddetli bir ağrı hissedince paniğe kapılır. Lütfen arkadaşlar dinler misiniz? Soluğu doktor komşusunu eve çağırmakla bulur. Yaşlı doktor çantasıyla hastanın yattığı odaya girer, bir müddet sonra dışarı çıkar. Bir çekiç ister. Bir müddet sonra bir pense, derken sonra bir de tornavida ister. Doktorun isteklerini şaşkınlıkla yerine getiren ev sahibi sonunda dayanamaz ve doktora sorar. Eşime ne yapıyorsun der. Doktor üzgün bir ifadeyle daha bir şey yapabildiğimi söyleyemem. Önce şu çantamı bir açabilsem. Sizler düşünün. Kurumunuzda böyle birileriyle çalışmanın nereye varacağını. Değerli arkadaşlarım, kimi gittiği yeri mutlu eder, kimi terk ettiği yeri eder. Yavrularımızla sütle birlikte öğütler verin, yani anne sütüyle birlikte diyorum, yanlış anlamayın. Boyları büyürken kalpleri ve bakış açıları büyüsün. Bunu da kim söylemiş derseniz kendim uydurmadım, Ömer Muhtar. iki bin on üç iki bin on dört eğitim ve öğretim yılı sonu itibariyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.